Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ne özel davet verdi. Davette konuşma yapan Başkan Togar, basının tetikleyici olduğunu söyleyerek on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı.
Kimi zaman sizlerin eleştirilerinden e, rahatsız olduğumuzu diyelim. Ben e, çok fazla kendi adıma o rahatsız olanlardan değilim. Çünkü bir insana şuna inanıyorum. Herkes doğru yapıyor, çok iyi yapıyor derse orada bir yanlış vardır. Ben ilçemizin genelinde de söylerim. Kimi insanlar vardır ki eğer oralarda ben çok Hasan Togar olarak övülüyorsam o insanlarda benim için çok güzel şeyler söylüyorsa orada bende bir sıkıntı vardır. Ama biz sadece şunu isteriz sizlerden, beklerim, ben kendi adıma söylüyorum. Eksikleri, hataları söylemeniz kadar bizi doğruya ulaştıracak önemli bir şey daha yoktur diyorum. Ama o dünyanın en güçlü silahı olan kaleminizi biz de arzu ederiz ki hep doğrularla, hep e, gerçeklerle e, bizi e, tabiri caizse e, tetikleyin, vurun veya hizaya sokun. Onu sizlerden özellikle ben hasreten kendi adıma rica ederim diyorum.
Başkan Togar'ın konuşmasının ardından pasta kesimi gerçekleştirildi. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, basın çalışanlarına hediyelerini takdim ettikten sonra mikrofonu gazeteciler aldı ve Başkan Togar'a teşekkür etti.
Bu şekilde öğrencilere fırsat tanındığı için ve böyle bir programa katıldığım için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.
Program hatıra fotoğrafının çekiminin ardından son buldu.